Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gülen Uçak'ta efsanevi bir de videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun için çok ama çok özür dilerim. Benim zaten video düzenim yok. Beni tanıyanlar varsa bazen çok atıyorum, bazen az atıyorum. Ama çok atıyorum olduğunda arkadaşlar, atmadığım zamanlar onu o yere sayın, tamam mı? Yani çok fazla attığım zamanları yerine sayın onları. Atmadıklarım günler. Her gün atamam yani ben de. Ben de insanım yani. Aldım mı? Dur. Bir dakika. Bir dakika hocam. Dur hocam ya. Ne olmuşsun dur. Oğlum dur. Balonu da mı alayım lan? Tamam. Balonu da lan. İki tane alma. Ben hemen arkadaşlar over. Hatırlarsanız ay hatırlamadım ya. Çünkü ben bununla ilgili ilk kez video çekiyorum. Arkadaşlar bunu ben bölüm yapayım mı? Ama ben kesin yapsam. Ha. Yine de yazın abi. Kendim mutlu oluyorum. Yazdığınızda bir şeyler. Zaten kimse beni takip etmiyor ki hiç. Az. <laughs> Aha. Oğlum bravo hayatı yakmadım. Ben de bir şey var bunda ama diyorum. Ben de bunda bir şey var ama ne var diyor hocam diyorum. Şimdi şöyle alalım abicim. Oo, usanalımla öyle vursam ki. Granny oğlum. Oğlum. Beni yakalayamazsın. Ben bu. Lan Grampio. Grambok. Spider-Man. Spider-Man. Lan Granny ne yapıyorsun agam? Yallah. Gel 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 baba. Anam geliyor ki. Gel gel baba. Dara dara. Gel gel baba. Gel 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 lan oğlum. Gerizekalı. Ha Granny. Abi beyler Granny yere düştü. Sakin sakin olun beyler. Mapuslanlarına öğüt veren geldi. Mapustanlarına öğüt veren çok oldu. Vaharına. Senin gibi Granny olmaz olsun. Leş gibi Granny'sin oğlum sen. Dünyanın en kötü Granny'sin. En mal, en salak.
Boş. Oğlum ne haber bebek kuka? Woo! Yine gerizekalı Granny uçtu gitti. Uçtu gitti bebek pops. Uçtu gitti da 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 ya. Yıkaydım da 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 ya. Fırladı gitti ha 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 ya. Hamsi gözler yeşil yeşil. Gözleri parlıyor ışıl ışıl. La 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 la. Öyle şarkı vardı arkadaşlar. Bilir misiniz? Allah belanı. Dur. Dur gel oğlum sen gel. Gel. Fırladı git. Ulan ya. Vay, beyinsiz değil misin? Beyinsiz bir insan. Aa, gerizekalı. Beyinsizmişsin. Lafımı geri alıyorum. Beyinsizsin. Hadi arkadaşlar. Oğlum ya. Abi al işte dersimiz basılıyor. Zaten videoyu kesiyorum. Su bitsin tamam mı? Bye. Evet arkadaşlar döndüm. Yine izlediğim bir şeymiş arkadaşlar, çaktırmayın. Dün gece öyle fena şey yaptım. Lan. Hep benim şaşımı takmış adam. Bir tane aldım. Hepsinden bir tane almaya özen göstereceğim. Lan sapık. Sapık Tudu. Lan sapık mısın? Lan mal. Git lan. Kendi boyunda birini bul. Allah. Oğlum gırır. Abi Allah sizin belanızı versin ya. Aferin size, aferin. Ha? Granny nasıl oraya soktunuz siz? Dur ne yaptı oğlum bunlar, dur. Abi bunlar ne yaptı böyle ya? Abi salaksınız siz ya. <laughs> Ne oluyor oğlum? Abi şuş ya. Abi mal mısınız siz? Oğlum Granny nasıl sev sokuyorsunuz siz? Yani karakterim ne? Oh tamam tamam gitti o. Ne yaptıysanız artık sapık mısınız oğlum ya? <laughs> Granny'yi nasıl sokmayı başardınız? Çabuk abi.
Niye böyle ayrıldın? Karadır ve siyahdır. Kakadır. Yine soktunuz ya, Allah belanızı vermesin. Çıktı. Vallahi çıktı. Hadi oğlum çabuk kaçmamız lazım beyler buradan. Ben aldım. Tamam, getiriyorum. Tamam.
Ne dersi?
Ne?
Matematik anlatıyor herhalde.
Hı hı. Arkadaşlar. Geldim. Onu biliyorum o. Ha, tamam.
Verirdi. Annesine son derece saygılı ve kız kardeşini de son derece seven bir insandı. Kimdi bu? Hemen hatırladınız. Atatürk'ün kız kardeşi Makbule. Makbule Hanım bir anısında şöyle anlatıyor bize. Abim çiftliğe taşındığımızda eğitim hayatına ara vermek zorunda kaldı fakat eğitime tekrar başlayınca bu kez ondan ayrı kaldık ve ancak okulu tatile girdiği zamanlarda görüşebildik. Bize geldiğinde, ziyaretlerimize geldiğinde bizlere hediyeler getirirdi diye anlatıyor. Evet, buraya kadar bahsettiklerimizi şöyle kısaca bir hatırlayacak olursak. Şimdi ben soruyorum, siz de düşünüp cevap veriyorsunuz. Doğum yeri ve dost kimler hatırlıyor bakalım. Hadi sizi dinliyorum. Evet, sesleri duyuyorum. Ve Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Kimler doğru cevap verdi?
Ben.
Atatürk'ün aile bireylerinin isimlerini hatırlıyor musunuz? Burada 3 tane fotoğraf koymuş Sami. Sen de hatırlıyorsunuz. Evet. Kimdi? Makbule Hanım, kız kardeşi. Kimdi? Annesi Zübeyde Hanım ve babası Ali Rıza Efendi. Aferin size. Peki ortaokula başlayıncaya kadar gitmiş olduğu iki okul vardı. Bu okulların isimlerini hatırlıyor musunuz? Gene düşünmeniz için biraz zaman vereyim. Hangi okullara gitti? Gelsin bakalım fotoğrafımız. İlk olarak dini eğitim veren annesinin isteğiyle gittiği mahalle mektebine, daha sonra babasının isteğiyle gittiği Şemsi Efendi İlkokulu'ydu. Atatürk eğitim hayatına niçin ara vermek zorunda kalmıştı? Düşünün. Atatürk babasının vefatı sonrasında dayısının çiftliğine yerleştiği için eğitim hayatına ara vermek zorunda kalmıştı. Şimdi birlikte Atatürk'ün
Abi oradan nasıl geçtim ben? Az önce hile oldu.
Atatürk ilk olarak mahalle mektebine gitti. Kısa bir süre sonra Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti ve başarıyla tamamladı.
Sonra ne yapmıştı? Daha sonra bu askeri ortaokul Selanik'teydi. Daha sonra Mısır diye bir yer var. Bu kez orada askeri liseye gitti. Bu liseyi bitirdikten sonra İstanbul'a geldi ve Harp Okulu'nda okudu. Daha sonra Harp Akademisi'ni bitirip öğrencilik hayatını tamamlamış oldu. Bu Harp Akademisi'nden de kurmay yüzbaşı olarak mezun oldu. Evet, şimdi sıra sizde. Eminim sizlerin arasından da Atatürk'le ilgili bir anıyı öğrenerek ailesiyle paylaşmak isteyenler vardır. O halde istediğiniz bir anısını okuyup iyice anlayıp dersimizi dinlediğiniz hepinize teşekkür ediyorum çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aa bitti. Aa bitti bu. Bitti lan sonunda, yeter. 2 saattir dinliyorum. Oğlum şimdi bu gerizekalı mı ya? Abi oğlum. 2 saatte bir şey söylüyor lan bu. Neyse. Bugünlük videodan bu kadar. Ben Hasan Akıt. Abone olmayı unutmayın. Bye. Bu ye 2000.